Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç. Seher Yeli. Teknik yapım Mehmet Çelik. Seher Yeli.
Kuteybe bin Müslim Elbahili radıyallahu anh. Şimdi Hicretin seksen yedinci senesindeyiz. İşte Müslümanların övünç vesilesi fetihler yapan komutan Kuteybe bin Müslim, kalabalık ordusuyla Merv şehrinden Buhara bölgesine doğru ilerlemektedir. O, Maverahun Nehr şehirlerinden geriye kalanları fethetmeye, Çin'in etrafında savaşmaya ve oraların halkını cizyeye bağlamaya karar vermiştir. Fakat Kuteybe bin Müslim, Seyhun Nehri'ni geçer geçmez Buhara halkı bunu haber alır ve her yerde savaş borularını çalmaya başlarlar. Etraflarındaki Türk, Çin ve başka milletleri savaşa çağırmaya devam ederler. Müslümanların üzerine her renk, ırk, dil ve dinde asker toplulukları akın eder. Onlar malzeme ve sayı bakımından Müslüman ordusunun kat kat üstündedir.
Hemen Müslümanlara yolların ağızlarını ve geçitleri kapatırlar. Hatta Kuteybe bin Müslim onların durumlarını araştırmak ve haber elde etmek için küçük birliklerinden birini gizlice onların arasına göndermeye muvaffak olamamıştır. Aynı şekilde görevlendirdiği casuslarından birisi de onların arasına sızamamıştır. Kuteybe bin Müslim ordusunu Beylent şehrinin yakınlarında konaklatır. Yerinde çivili gibi kalır, ne ileri gidebilir ne de geri dönebilir. Düşman her gün güneşin doğuşuyla birlikte önce kuvvetlerinden birisini Kuteybe ile savaşa gönderiyor, bütün gününü onunla uğraşmakla geçirtiyordu. Karanlık olunca da sağlam ve emin barınaklarına geri dönüyorlardı. Durum peş peşe iki ay böylece devam etti. Kuteybe ise bu durumdan dolayı şaşkınlık içindeydi. Geri mi çekilecek, ileri mi atılacak, ne yapacağını bir türlü bilemiyordu. Kuteybe ve askerleriyle ilgili haberleri hemen her taraftaki Müslümanların kulaklarına ulaşmıştı. Halk yenilmeyen büyük ordu ve büyük komutan için korku duymaya başlamıştı. Büyük şehirlerdeki valilere Maveraünnehir'in şehirlerinde bekleyen Müslüman askerleri için her namazdan sonra dua edilmesi istekleri geldi. Müslümanların mescitlerinden dua sesleri yükselmeye başladı. Minareler Allah'a yalvarma sesleriyle inliyordu. İmamlar her namazda Allah'tan yardım diliyorlardı. Birçok kimse güçlü orduya yardıma koşmuştu. Bunların başında da yüce tabi Muhammed bin Vasi el-Ezdi geliyordu.
Kuteybe bin Müslim el-Bahili'nin Acemlilerden tecrübeli, bilgili ve kurnaz bir casusu vardı. Onun adı Teyzer'di. Düşmanlar onu kendilerine çekmek istemişler ve ona pek çok para teklif etmişlerdi. Ondan kurnazlığını ve zekasını Müslüman güçlerini zayıflatmada ve onları savaş yapmadan ülkeyi terk etmelerini sağlamasını istiyorlardı. Teyzer, Kuteybe bin Müslim el-Bahili'nin yanına geldi. Orada büyük komutanlar ve askerlerin ileriye gelenleri vardı. Kuteybe'nin yanındaki yerini aldı, sonra onun kulağına eğilip şöyle fısıldadı. Ey emir, istersen toplantıyı dağıt. Kuteybe orada oturanlara işaret etti. Zirar, Zirar bin Hüseyin hariç herkes oradan ayrıldı. Kuteybe, Zirar'ın kalmasını istemişti. Teyzer hemen Kuteybe'ye dönüp şöyle dedi. Ey emir, sana verilecek haberlerim var. Kuteybe merakla çabuk söyle dedi. Teyzer, Şam'daki müminlerin emiri Haccac bin Yusuf el-Sakafi'yi vazifesinden uzaklaştırdı. Ona tabi olan komutanları da uzaklaştırdı. Onlardan birisi de sensin. Ordulara yeni komutanlar tayin etti ve onları vazifelerine gönderdi. Halefin yani senin yerine geçen sabah akşam gelmek üzeredir. Benim fikrim, senin ordunla bu diyardan çekip gitmen, durumunu savaş alanından uzakta düşünmen için Merve dönmendir dedi. Teyzer sözünü bitirir bitirmez Kuteybe bin Müslim kölesi Siyah'ı çağırdı. Siyah yanına gelince ona, "Siyah, bu hainin boynunu vur" dedi.
Siyah, teyzerin boynunu vurup geldiği yerden geri döndü. Bu arada Kuteybe, Zirar bin Hüseyin'e döndü. Bu dünyada bu haberi benimle senden başka duyan hiç kimse yok dedi. Yüce Allah'a yemin ederim ki bu savaş sona ermeden önce bu mesele birisinden duyulursa seni de bu hainin yanına gönderirim. Eğer yaşamak istiyorsan diline sahip ol. Bil ki bu söz askerin gücünü zayıflatan bir söz olur. Biz de kötü bir yenilgiye uğrarız. Daha sonra halka müsaade edildi ve onun huzuruna girdiler. İçeri girenler teyzeri kanlar içinde yere serilmiş bir halde görünce hayretler içerisinde ses ve solukları kesildi, ayakta donup kaldılar. Kuteybe onlara, hain ve sahtekar bir adamın öldürülmesi sizi niye korkutuyor dedi. Onlarsa biz onun Müslümanların iyiliğine çalıştığını zannediyorduk dediler. O aksine onları aldatıyordu. Böylece Allah onu yaptığı suçtan dolayı cezalandırdı dedi ve yüksek sesle şunu ilave etti. Şimdi düşmanınızla savaşa gidiniz. Daha önce düşmanlarınıza karşı göstermediğiniz bir cesareti göstermenizi istiyorum. Askerler komutanları Kuteybe bin Müslim'in emrini yerine getirip düşmanla karşılaşmak için engelleri aştılar. İki ordu saf düzenine geçti. Müslümanlar düşmanlarının ve savaş malzemelerinin çokluğunu, korkunç durumlarını görüp Kuteybe bin Müslim askerlerine etki eden şeyi hissedince birlikler arasında dolaşmaya, onların azim ve kararlarını coşturmaya başladı. Daha sonra etrafındakilere dönüp Muhammed bin Vasi el-Ezdi nerede dedi. Onlar şu cevabı verdiler: Ey emir, o sağ cenahtadır. Ne yapıyor deyince mızrağına dayanmış ve gözünü semaya dikmiş bir halde parmağıyla gökyüzüne doğru bazı işaretler yapıyor. Ey emir, onu senin yanına gelmesi için çağıralım mı dediler. Hayır, bırakın onu dedi. Arkasından da şunu ilave etti. Vallahi bu parmağı bin delikanlının taşıdığı bin meşhur kılıçtan daha çok seviyorum. Bırakın onu dua etsin. Biz onu ancak duası kabul edilen birisi olarak biliyoruz dedi.
Müslüman ve düşman orduları tazılar gibi hızla birbirlerinin üzerine atıldılar. İki topluluk denizin coşkun dalgaları gibi birbirleriyle karşılaştılar. Allah, Müslümanların kalplerine sekineti yani iç huzurunu indirdi ve katından bir ruhla onlara yardım etti. Gün boyu durmadan düşmanlarıyla vuruştular. Gece olunca Allah müşriklerin ayaklarını sarstı ve kalplerine korku saldı. Onlar Müslümanlara sırtlarını döndüler. Mücahitler kimini öldürmek, kimini esir etmek ve kimisini de kovalamak için onların sırtlarına bindiler. Bu durumda Kuteybe'ye barış ve fidye teklif ettiler ve arla, aralarında anlaşma yapıldı. Düşman esirlerinin arasında çok zararlı, milletini Müslümanlara karşı kışkırtmada çok etkili bir adam vardı. Kuteybe bin Müslim'e şöyle dedi: Ey komutan, ben fidye karşılığında canımı kurtarmak istiyorum. Ona sordu, peki ne kadar vereceksin? Değeri bir milyon olan beş bin Çin ipeği diye cevap verdi. Kuteybe askerlerinin ileriye gelenlerine dönüp ne diyorsunuz deyince onlar, bizim fikrimiz şudur, bu mal Müslümanların alacağı ganimetleri artırır. Biz bu zaferi kazandıktan sonra artık bu adamın ve benzerlerinin zararından korkmayız dediler. Kuteybe, Muhammed bin Vasi el-Ezdi'ye dönüp şöyle dedi: Sen ne diyorsun ya Ebu Abdillah? O da, ey komutan, Müslümanlar diyarlarından ganimet toplamak ve malları yığmak için çıkmadılar. Onlar ancak Allah rızası için onun dinini yeryüzüne yaymak ve düşmanlarına üstün gelmek için çıktılar. Kuteybe, Allah senden razı olsun dedi. Vallahi canını kurtarmak için dünya malını harcasa bile bugünden sonra Müslüman bir kadını korkutmasına müsaade etmem dedi. Daha sonra onun öldürülmesini emretti. Allah Kuteybe bin Müslim ve onun gibilere rahmet eylesin.
Dağlar, taşlar, yollar aştım, susuz çöllerde dolaştım. Dağlar, taşlar, yollar aştım, susuz çöllerde dolaştım. Dağlar, taşlar, yollar aştım, susuz çöllerde Dolaştım, vardım Ravzana ulaştım, sana geldim ya Muhammed. Vardım Ravzana ulaştım, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet. Ravzandayım rüya değil, hayal değil, hülya değil. Ravzandayım rüya değil, hayal değil, hülya değil. İçtenlik bu riya değil, sana geldim ya Muhammed. İçtenlik bu riya değil, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet. Dert bendedir deva sende, hasta benim şifa sende. Dert bendedir deva sende, hasta benim şifa sende. Aradığım vefa sende, sana geldim ya Muhammed. Aradığım vefa sende, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet. Ne olur halime bir bak, günahlarım kucak kucak.
Ne olur halime bir bak, günahlarım kucak kucak. Var mı başka kurtaracak? Sana geldim ya Muhammed. Var mı başka kurtaracak? Sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet. Elimden tut kaldır beni, rahmetine daldır beni. Elimden tut kaldır beni, rahmetine daldır beni. Aşkın ile doldur beni, sana geldim ya Muhammed. Aşkın ile doldur beni, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet, sana geldim ya Muhammed. Alemlere sensin rahmet.